Herkese selamlar arkadaşlar. Shadow Fight 3'ün yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine hikayenin 3. bölümünden devam edeceğiz. Yeni bir zırh aldım bugün arkadaşlar. Komple birbiriyle uyumlu zırh. Böyle gördüğünüz gibi hepsinde şu sol üstteki kafatası işaretinden var. Katana var, böyle çok güzel bir katana aldım. 880 güçlük. 200 güçlük bu var. Şöyle gördüğünüz gibi kafa işareti çıktı. Böyle zırhı full aynı yaptık. Buna da baya benziyor bu karaktere. Şimdi kolayda hikayeden devam edeceğiz. Zaten hikayeden başka yapacak bir şeyimiz de yok. Kayıcı diye bir tane arkadaşla dövüşeceğiz yalnız. Bunun silahı çok güzel. Oyunun en iyi silahı Shadow Fight'ın bütün bölümlerinde ben hep söylemişimdir. Lenix'in pençeleri. Bunda da Lenix'in pençesi var ama birazcık daha değişik bir modeli. Bayağı iyiymiş hatta. Bayağı büyük benimkisi. Of, dövüyor bizi. Şundan koyalım biraz. Güzel, elektroşokmuş bu. İyi iyi, sevdim ben bunu. Çok güzel bir hasar. Bir tane daha koyalım. Elektroşok. Şöyle arkadan bir tane daha. Şu nasıl bir gölge özelliği? Ne yaptık lan? Çok değişik bir şey oldu ama görmedim arkadaşlar. Yalnız katanamız çok güzel. Efsane bir şey. Onu söyleyeyim yani. Efsane bir katana. Hadi bakalım. Şöyle güzel bir vuruş. Biz de koyalım elektroşok. Koyduk. Bir tane daha elektroşok. Değmedi ama. Bir tane daha koyalım. Gel artık. Bir tane daha koyamadık. Kılıç böyle sarı parlayınca arkadaşlar daha güçlü vuruş yapıyor. Adamın da pençesi gördüğünüz gibi parlıyor. O sarıyken kılıç böyle vurursa daha güçlü vuruyor. Evet, kayıcıyı öldürdük. Şimdi 7 seviye olduk galiba. Ha, 7 olmuşuz zaten. 8 olacağız. Geç buraları. Oradan bir şey verdi mi vermedi. Evet, bunlar böyle bayağı bir çok konuşuyorlar. Normale geldi. Kubbe efendilerin testini geç. Efendilerinin geçeriz. Evet, çırakla dövüşeceğiz. Yalnız bunun da katanası var. Hatta bununki daha güzel gibi sanki. Arkadan of. Gel buraya.
Yine arkadan. Katana'ya bayılıyorum ya. Hatta ben Shadow Fight 2'de arkadaşlar Titan'ı öldürmeyi Katana'yla denemiştim. Ve neredeyse alıyordum ama yine de en iyisi Lenix'in pençesiydi orada. Katana yine de çok güzel ama. İyi bir silah. Elektroşokla zaten ölecek kendisi. Gölge özelliğini diyerek kullanarak daha hızlı bitiririz round'u. Şimdi daha yeni gölge özellikleri geldi. Ne olduğunu da bilmiyorum ama deneyeceğiz. Güzelmiş. Çok güzel. Bu da değişik bir şeymiş ama onu bilmediğimiz için tutturamadık. Çok güzel. Çok efsane gölge özellikleri var arkadaşlar. Elektroşok koyalım. Kılıcımızın parlaması gitti. Bu kötü bir şey. Hadi. Of. Parlamalı vurduk. Elektroşok değmedi. Değdi. Aldık. Aynen öyle. Şimdi çırak da bitti. Bakalım bir tane boss'la dövüşebileceğiz mi? Bunları kullanmayız. Evet, yeni bir kişi geldi. Zor olmuş bölüm 3. Bölüm kaçta bitiyor bilmiyorum bu arada. Sadece Shadow Fight 3'ün en son boss'unda, oyun biterkenki boss'unda bir tane büyük robotla dövüşeceğimizi hatırlıyorum. Kubbenin ana caddesinde dövüş diyor. Evet, hala boss gelmiyor, dövüşelim. En azından bir tane boss'la dövüşebilirsek iyi olur. Bayağı bir uzun hikayesi varmış Shadow Fight 3'ün yani. Vatandaş. Bunda da Lenix'in pençeleri var. Vatandaş mısın lan sen? Gelsin şöyle tam elektroşok anında bir tane vuralım. Oha. Zıplayıp da vurdu, kılıç gitti. Yalnız kılıcımın gitmesi benim işime gelir birader, onu söyleyeyim. Ben yumrukla efsane döverim adamı. Tabii sen bunu bilmiyorsun. Yumruk atma şekilleri falan değişmiş. Sürekli değişiyor bildiğiniz gibi. O havadan yumruk atma benim en sevdiğimdi ama gitmiş. Artık o yüzden işimiz biraz daha zor. Vallahi hiç bilmiyorum gölge özelliklerini de. Ondan şu an kötüyüz.
Neredeyse zaten yarısı gölge özelliklerinin boşa gitti. Of, çok pis vuruyor. Bu el gitti galiba. Elektroşok. Elektroşok değse alırdık da alamadık. Neyse, sorun yok. Zaten bir vatandaşa yenilemem ben. Şöyle basmalı vuralım. Of, güzel. Böyle iyiymiş. Havadan vuruyor. Adam sinir oldu herhalde biraz. Of, çok efsane dayak attık. Gel bakalım, değ şu elektroşoka. Değmiyor ki ama. Bak şöyle adam olursun işte. Vatandaş biraz uzun sürdü. Biraz zorladı bizi. Zaten genellikle herkesin gücü bizden fazla oluyor birazcık. Ama birazcık. Oo, güzel dövüşüyor. Değdi. Gölge özelliğimiz geliyor ikimizin de. Geldi benim gölge özelliği. Şimdi şundan kullanalım bakalım. Of, iyiymiş o da, onu güzel kullanamadık. Kullanamıyoruz. Gölgenin süresi bitiyor. Gölge enerjisinin süresi bitiyor. Abi hiçbirini kullanamadım ya galiba. Bir durmuyor ki. Rahat durmuyor. Yukarıdan of, güzel bir sırtından kesik yaptık. Elektroşok. Oha, değmedi elektroşoka, bildiğin tek attı bize. Buna yenilmemiz çok saçma oldu. Şimdi buradan bir şey yükseltebiliyoruz mu diye bakıyorum. Yükseltemiyoruz. Şuraya gelelim bir. Belki bir sandık açabiliriz. Açamıyoruz. Ama elmasla açabiliriz. Elmasla bir tane destansı sandık açalım.
Oo, Lenix'in pençeleri bize de çıktı. 675 elmasa bir tane efsanevi sandık açalım. Güzel. Yani gene de kötü. Şimdi şuraya gelelim. Şuradan ödül geldi galiba. Kötüymüş bu ödül. Almasak da olurdu. Sete gelelim. Kaskı basabiliyoruz. O zaman kaskı basalım. Kolay oldu. Hemen şunu bitirelim. Hızlıca almamız lazım. En az bir tane daha rakip öldürmemiz lazım hikayede. Veya boss ne çıkarsa. Ondan sonra durduracağım. Videoyu kapatacağım. Çok efsane bir vuruş yaptık. Kılıcı düştü hatta. Güzel bir kafadan vuruş. Gölge özelliğimiz diğer ele kaldı. Güzel. Diğer el kullanalım. Direkt ben şunu kullanmayı düşünüyorum. Hiç tutmuyor bu da ya. Sadece bir kere tuttu herhalde. Diğer gölge özelliğini kullanacaktım da beklediğim için o gelmediği için o yüzden kullanmadım. Diğerleri vardı ama kullanmadım onları. Tekme manyağı yaptı bizi. Gel buraya. Gel gel gel. Direktmen elektroşokla öldü herhalde zaten. Şimdi boss gelecek mi bakalım. Böyle böyle güçlü bir boss'sa onu öldürmeyiz artık. Çıkalım bir şuradan. Evet, bunlar bayağı bir konuşuyor. Hala kolayda. Hayaleti yeniliyor ve hala hikayede boss olmadığı için bunu da artık öldürmeyelim. Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Yeni efsane set açtık bu videoda. 2-3 tane hikayeden adam öldürdük. Bu kadar zaten yeterli. Bir dahaki Shadow Fight 3 videosunda görüşmek üzere. Bay bay.